Merhaba, size Mevlana Diyar Konya'dan bütün içten samimi dileklerimizle selamlarımızı iletiyoruz. Mevlana Türbesi'nin önündeyiz ve bir turistle şu anda konuşma yapacağız. Onun Mevlana hakkındaki görüşleri ve buraya ne için geldiğiyle ilgili Mevlana hakkında neler bildiği hakkında görüşme yapacağız. Öncelikle nereden geldiğini sormak istiyorum.
Konya'da öğrenciyim.
Evet, Konya'da öğrenci. Şu anda sizi Mevlana'ya çeken neydi? Mevlana fikrine iten, yani buraya gelmenizi sağlayan neydi?
Mevlana'nın felsefesi. Felsefesi. Ne olursan ol gel felsefesi. Beni buraya çeken.
Peki Mevlana bu topraklarda barışı simgeleyen, huzuru simgeleyen bir kişilik. Sizce Mevlana yeterince tanınan bir simge mi? Ya da onun fikriyatı hakkında dıştan bakınca ne olarak görülüyor? İnsanlar ne olarak görüyor Mevlana'yı?
Bence yeterince Türkiye'de tanıtıldığını düşünmüyorum. En azından daha fazla ön plana çıkmalı. Yani Türkiye'nin daha çok tanınan yüzü olması gerekiyor. Konya'nın mesela diğer şehirlere göre daha ön planda olması gerekiyor bu anlamda. Tabii canım, yani barış isim geliyor, önemli.
Peki şunu da merak ediyorum. Mevlana'nın en çok neyi sizi etkiledi? Tabii dediniz ne olursan gel yine gel. Yani bu sözü etkiledi ama başka neyi etkiledi? Mevlana çok önemli bir simge gerçekten.
Benim için koşulsuz çağrışı. Daha çok etkiledi. Yani koşulsuz ne olursan ol, yani insanları sınıflandırmadan, din, dil, ırk ayrım etmeden sadece ne olursan ol, insan olduğun için gel diyor. Benim için önemli olan buydu yani.
Çok teşekkür ederiz. Çok.